Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte herkesin ömrü hayatı boyunca en az bir kere oynadığı o oyun olan Hill Climb Racing oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun çoğunlukla mobilden oynanan bir oyundu. Zaten biliyorsunuzdur. Aranızda illaki her zaman, yani her zaman demeyelim ki bir defa oynayan biri vardır. İllaki bir defa oynamışsınızdır bu oyunu. Bu oyun zaten bayağı bir eski oyun diye biliyorum. Kaç yılında çıktı bilmiyorum ama. Evet, şu anda sordum Google amcaya. Ee, iki bin on ikide çıkan bir oyun. Yani on üç yıllık bir oyun. Cidden bayağı bir eski. Ee, o zamanlarda böyle bilgisayarlar çok popüler olmadığı için öyle biliyorum. Çok da oynanmayan bir oyundu. Neyse biz buna dönelim. Şimdi fazla uzatmak istemiyorum. Direkt başla diyeceğim. Ee, bunda de ya mouse'la oynanıyormuş oyun. Neyse oynayacağız. Of. Ya şöyle yakıt oluyorduk. Bazı yerler vardı. Ee, hiç amcanın kafası kırıldı mesela. Hep olur mu? Burada da. Dur şimdi bunun bir ayarı varsa ben bunu yapacağım. Ayarı yok mu ya? Of. O zaman niye bilgisayarı sürdünüz bunu ya? Microsoft Store'dan indirdim ben de. Gördüm geçen video fikri aklıma geldi. Şu an çekiyorum. Öf, şöyle ara gaz da verelim. Ağaç motoruna benziyor daha çok ama abicim geçemiyoruz şu bölümü. Hayırdır? Of of. Arkadaşlar yorumlarda bu arada istediğiniz bir oyun önerisi varsa, örneğin Minecraft'ta bir seriye başlayabiliriz. Veya mesela Among Us oynayabiliriz. Yani istediğiniz bir oyun varsa söyleyebilirsiniz. Oynarız. Tabii çok istek alırsa. Bak yokuşlarda şöyle fren yapacağım. Yoksa olmuyor. Of. Sürede mi vardı bunda? Yok, süre yok. Yakıt vardı. Of of ya. Ya gelmiştim ya. altmış kilometre falan kalmıştı ya. Üf, üf. Of dur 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 dur. Takla atacağız az da.
Gazı saldım, freni de saldım. Hiçbir şey basmadım orada. Oo. Orada fren basmamak gerekiyormuş aslında, onu öğrendim. Arkadaş biz de zengin olduk aynı bölümden be. Yeni rekoru kırdık. Allah! Patinaj çekiyor. Çık. Hadi çıkabilirsin. Üf, gene gitti bizim boyun kafaya. üç yüz altmış dört kilometre gitmişim. dört yüz diye hesaplasak e, otuz altı metre kalmış ya. Hadi hadi bu sefer yapacağım, güveniyorum kendime. Adamda tam Karadenizli tipi var ya, burnu falan. Vallahi artık bu bölümü geçersek yeni arabaya geçiyoruz. Öyle tahmin ettim. Ama oyunun klasik arabası budur yani. Yine yaklaştık. Hadi hadi yeni rekor geliyor. Yine yine aynı yerde patinaj çekti bak. Orada da mı patinaj çekiyorum? Hadi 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 hadi. Ha. Hadi ne? Bitmedi mi? Allah. Allah Allah. He, bitmiş. Bu sonsuz. Ama yakıtımız bitiyor. Evet. Ne yapacağız? Allah. Oy maşallah. Araç. Oo, düşündüğüm gibi değilmiş. Bayağı pahalılarmış. Bak, bu videodaki amacımız şu traktörü almak olsun. Zaten isterseniz yeni bölümleri gelir. Dur dur. Bu bölümde şu traktörü alacağız. Amacımız o. Ama zaten dediğim gibi isterseniz yeni bölümleri gelir. Farklı araçları açarız.
Of. Of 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 of. Dur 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 dur. Yavaş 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 yavaş. Sakin sakin sakin. Allah! Zıplaya zıplaya gidiyoruz be. Arabanın da süspansiyonları öyle böyle değil yani. Allah! Lan lan! Ya ya gitti yine kafa ya. Ya. Hiç de nitro almıyor şu el, şu elmaslarla, şuradaki elmaslarla nitro alınıyordu diye biliyorum. Nitro da almamız gerekir bence. Ee, şey olursak, dik durursak onlarla uzaya çıkarız. Yine az önceki yerlere geldik. Allah! beş yüz para ne be? Üf. Yakıtımızı boşuna harcamayalım. Direkt şuradan hız alalım diyeceğim. Onu da alamıyoruz. Bittik be. Ha, of. Bir nitro alacağım ben. Nitro, nitro. Oo, bir nitro. Ni- Bu oyun bu kadar pahalı değildi.
Ya bunlar ne bilmiyorum. İnsan bir yazardı. Aşamalara bakalım. Oo, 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 oo. Artık otobanda sürelim yani. Şu burada niye sürüyoruz? Günlük zorluk var. Burada bir deneyelim mi? Ödül yüz yetmiş elmas. Beleşe beş deneme hakkı. üç bin dokuz yüz metre sür. Alasını yaparız diyecektim, yapamayız. Yok, burası bizlik değil. Burası hiç bizlik değil. Of of of. He. Fren öyle durumlarda işe yarıyor. Ve bombastik, bombastik, bombastik. Üf, üf. Uçak mübarek, uçak. Şöyle frenimi. Değişik bir oyun. Bir değişik fizikleri var. Tabi dediğimiz gibi on üç yıllık emektar kendisi. Ve cidden hala da zevk veriyor. Aa. Oo! Hayır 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 hayır. Ne yakıt mı bitti? Yakıt bitmemiştir ya. Ha, nasıl? Dur bari bir tane nitro alalım şurada. Artık nitromuz da var. Ya şöyle bir oklar... Aa, oklarla kontrol ediliyormuş. Ama mikrofon var orada, elimin tersine gel. Biraz değişik oldu öyle deyince dedi. Ya Türkçeyi unutuyorum yavaş yavaş. Bence bu yeşil baykuştan kaynaklı. Uf, üf. Yine patinajlı yer. Allah'ım ya Rabbim, bıktım. Bıktım. Bu ne?
Şöyle ön kaldırarak başlayan arabalar var ya, kalkışa ön kaldırarak başlayan. Aynen onlar gibiyim he. Aslında o durumda nitro basabilirdim bak. Ama boşa da gitme ihtimali vardı mesela. Bu arada küçük bir hatırlatma. E, istediğiniz oyunlar varsa yoruma yazabilirsiniz. Korku oyunu hariç bütün fikirleri açığım. Şu an normal bir sürücüyüm. Gidiyorum böyle. Rekora yaklaştık. Çok sakinim yani. Relax. Keyfim yerinde. Kırsalda geziyorsun sakin sakin. Kendine hedef belirlemişsin. Oraya gitmeye çalışıyorsun. Hadi oğlum, nitronun tam zamanı oğlum. <laughs> Bu nasıl bir nitro? <laughs> Şimdi anladım neden otuz, otuz taş olduğunu da. Ben bir şey demiyorum kardeşim. Ben şu sayıya bir şey diyem. Ne yapalım? Ya ben niye harcadım? Olsun olsun. Güya daha yol tutuşu varmış. Al, bu mu yol tutuşu? Ön kaldırma tutuşu. Oo, harbi harbi dur. İşe yaradı. Baksanıza bak, basıp gittim az önce dümdüz. Full ya, lastiğe basmak gerekiyormuş demek. Ya, ya arka teker dönmüyor. Ön çeker mi bu araba kardeşim? Normalde arka teker dönerdi kalkarken. Bakın. Ama kafayı vurunca olmuyor işte o işler. Bizimki ayağını gazdan kesiyor. Basmaya korkuyor. Üf. Oy maşallah.
Bak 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 teker dönmüyor. Bak basıyorum bak. Basıyorum teker dönmüyor. Üf, dur ya. Woohoo! Woo! Mouse'u kaybettim ya. Ya gaza, gaza frene bakıyorum. Nasıl gittiğimden haberim yok ya. O nasıl bir kurtarıştı böyle? Sakin sakin altı yüz metreye gitmek istiyorum kardeşim. Sakin sakin altı yüz metreye gitmek istiyorum. Sakin sakin altı yüz metreye gitmek istiyorum. Sakin sakin. Sakin sakin. Sakin sakin. Sakin sakin. Sakin sakin sakin. Sakin sakin sakin. Kesinlikle çok sakin gidiyoruz. Yani hiç gaza basmıyorum şu an var ya. Gaza basmıyorum yani. Boyun gitti. Ta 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 ta. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum yani. Neredeyse şu an yirminci dakikalardayız. Allah Allah. Allah Allah öyle olma. Ahmet bak düşme ha. Ya niye? Amacı ne yani? Niye öylesin? Niye? Niye?
Ya gittim kaydettim mi ben onu? Ya gittim kaydettim onu kesin var ya. Kes. Evet, az önce küçük bir aksaklık oldu. Ekrana bir şey çıktı yani. Şurada beyaz bir kare vardı. Onu düzelttim. Oyunu kapatıp açtım. Geldim. Direkt hiç beklemeden basıyorum, gidiyorum altı yüze. Allah! Of! Bak. Hey, o bunun karesiymiş. Ulan ya. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Maalesef bu videoda da heve, e, hedefimize yetişemeyeceğiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.